Müslümanlar Kabe'de zorlu şartlarda ibadet ediyorlar. İbadet etmeye çalıştıkları zaman hemen onları bir takım müşrikler şikayet ediyor. Bizim ibadethanemizde onlar nasıl kendi ibadetlerini yaparlar? Biz burada sadece putlara taparız diyerek Kabe'den onları kovuyorlardı. Ta ki bir cesur adam bu davaya katılana kadar. İşte o cesur adamın ismi de Hazreti Ömer'di. O geldiği zaman insanlar emin oldular. Çünkü Hazreti Muhammed'in, Peygamberimizin duası artık kabul olmuştu. İki Ömer'den birisi İslamiyet'e nasip olmuştu. Günaha batmış insanlar gördüğünüz zaman, kendini kaybetmiş insanlar gördüğünüz zaman asla onlara kem gözle, kötü gözle bakmayın. Neden? otuz dokuz yaşında Müslüman olmuş olan bir Hazreti Ömer örneği var karşımızda. otuz dokuz yaşında Müslüman oldu ve İslamiyet'in en önde gelen şahsiyetlerinden oldu. Önceki hayatına baktığınız zaman içki ve benzeri büyük günahları da belki onun hayatında görebilirdiniz. Ancak o İslamiyet'e öyle bir sarıldı ki halifelerin ikincisi oldu. Üstad şöyle diyor. Bu ümmetten öyle Ömerler çıkacak ki belki meyhane köşelerinde, belki farklı farklı günah yerlerinde, günah evlerinde olacaklar. Ama onların kalplerinde, onların damarlarında hala İslamiyet'in kanı dolaşıyor olacak. Onlar ne kadar da günaha batmış olsalar da bir gün o yuvalarından, o inlerinden çıkacaklar ve Müslümanların başlarına tac olacaklar inşallah.